Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Bir tyt bir ayt serisinin 21. günündeyiz. Sorularla TYT ve AYT'yi tekrar etmeye devam ediyoruz. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Birinci sorumuz, tekrar kimya bilimine girişe geldik arkadaşlar. Kimya bilimine giriş bölümünde önemli yerlerden bir tanesi ki kimyanın sembolik dili, elementler ve bileşiklerle ilgili bölümden bahsedeceğiz arkadaşlar. Elementli yukarıdaki bilgilerden hangileri elementler ve bileşikler için ortaktır? Peki şimdi elementler nelerdi? Elementler saf maddelerdi. Elementler sembollerle gösterilirlerdi. Elementler aynı zamanda daha basit maddelere ayrıştırılamazdı. Belirli erime noktalarına, kaynama noktalarına sahipti. Benzer özellikler bileşikler için de geçerliydi. Onlar da saf maddelerdi. Onlar ise formüllerle ifade ediliyorlardı. Onlar ise kimyasal yöntemlerle daha küçük parçalara ayrıştırılabiliyorlardı. Ve aynı zamanda erime noktaları, kaynama noktaları, yoğunluk gibi özellikleri de ise karakteristikti. Buna göre saf maddelerdir. Her ikisi için de ortaktır. Birinci ifade doğru. Sembollerle ifade edilirler. Elementler için doğru, bileşikler için yanlıştır. Kimyasal yollarla daha küçük parçalara ayrıştırılabilirler. Bu ifade de bileşikler için doğru, elementler için yanlıştır. Yani cevabımız yalnız bir Adana'dır dersin. AYT sorusuna geçersin. AYT'de nerede kalmıştık? AYT'de ise arkadaşlar hatırlayın, sulu çözeltilerde dengede pH, POH. En son zayıf asitlerle ilgili bir tane soru çözmüştük arkadaşlar. Şimdi neredeyiz? KÇÇ bölümündeyiz. Bakalım ne diyor? XY2 tuzunun T santigratedeki kçç değeri 32 çarpı 10 üzeri eksi 12 olduğuna göre 2 litre doygun XY2 tuzunun çözeltisinde kaç mol XY2 çözünmüştür diye sormuş. Sevgili çocuklarım, ne yapıyorduk? Eğer bize bir tuzun kçç değeri verilmişse önce o tuzun neyini buluyorduk arkadaşlar? Doygun çözeltisinin molaritesini. Kaldı ki molarite dediğimiz şey, doygun çözeltinin molaritesi bize neyi ifade ediyordu? Çözünürlüğü ifade ediyordu. Çözünürlüğün tanımı buydu. Çözünürlük bu konunun içerisinde doygun çözeltinin molaritesi. Peki molariteyi de bulduktan sonra nereye geçiş yapıyorduk? Mol sayısına. Molden de eğer çözülmüş maddenin kütlesini sorarsa kütlesine geçiş yapıyorduk. Sıralamamız böyleydi. Tam tersi de doğru mu? Evet. Eğer çözülmüş maddenin kütlesini verilirse önce molü, sonra molariteyi yani çözünürlüğü, sonra KÇÇ'ye geçiyoruz. Peki şimdi XY2 tuzunu alalım. XY2 katısını alıp suyun içerisine attığımız zaman X artı 2 artı 2 tane Y eksi oluşacak. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi bu vatandaşın çözünürlüğüne S derseniz bundan S kadar. Yani S dediğim molaritesi. S molar.
S bundan 2S kadar bundan oluşur mu gençler? Peki şimdi bunu KÇÇ'sini yazacak olursanız ürün bölü giren, ama girenlerde katı olduğu için yazmıyoruz. Burada ne yapacağız arkadaşlar? X artı 2'nin derişimi yani S çarpı 2S'in nesini alacaksınız? Karesini. Yani ne geldi? 4S küp geldi. Eşittir 32 çarpı 10 üzeri eksi 12 yazarsanız. Buradan 4 ile buradaki şu sadeleşir. S eşittir kaç geldi? 2 çarpı 10 üzeri eksi 4. Bulduğumuz değer çözünürlüktür. Yani molaritedir. Bana neyi sormuş? Molü. Ha, o zaman molarite eşittir M bölü V yapacağım. 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 eşittir N bölü 2 dersem N dediğim değer buradan kaç geldi? 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 geldi. Yani cevabımız ne oldu arkadaşlar? Ceyhan oldu. 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 oldu. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.